Arkadaşlar bir dakika geleceğim. Bugün sizlerle devam ediyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün sizlerle dediğim gibi daha önceki bölümü izlediyseniz bugün size Ay.
Efe.
Evet.
Hadi kardeşim bak arkadaşına yardımcı ol. Sen abini yaptırabilirsin. Bak o da böyle şeydi. Senden zaten bir yaş büyük. 2 yaş büyük en fazla ya da.
Oha. Nerede bu? Arkadaşlar bulamıyorum Survivor'ı. Nerede bu? Bir dakika arkadaşlar. Şunu bulalım bir. Bulamadım ya. Nerede bu? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ha bulamadı. Ha bulduk arkadaşlar. 5. yemiş. Arkadaşlar ilk baş uyuyalım gece olsun. Şurada uyuyalım video çıkmadan. Bas bas. Evet uyuyoruz. Uyuyoruz taklitçiler. Evet. Ve uyuduk. Sabah olmadı. Yok olmuş ya. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle bir şuradan alalım. Şöyle bir 6 tane demir kova. İki tane kova yapacağım. Çünkü bugün sizlerle tarla yapacağız. Şuradan şey toplayalım. Şuraya tohum. Giderken de su almaya. Evet.
Sen abine göster. Onu ben fazla anlamıyorum tabletten ya.
Oo arkadaşlar Creeper bizim dostumuz. Sarılalım.
Fazla oyunun o yüzden.
Lan oğlum niye benim üstümdekiler? Demir değil. Ay, İskele su doldurabilir miyim? Yok yok dolduramam diyorsun.
Hani istemediğin.
Hadi. Lan diğerinden.
Sen de ki mesela Efe. Efe, o sen göster o silsin sana versin. Sen oynamadın oyunları. Ben de anlamıyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İlk tane su kova zor zor aldık. Şimdi arkadaşlar bizim zırhlarımız gitmiş. O yüzden kendimize iyi şuradan bir 24 dur şuradan alalım en azdan. 18 24 tamamdır. Şimdi bir tane set çekelim. Kaybolmuş çünkü setimiz.
Sen işte bunlardan uyuyamam merak.
Evet. Setimizi çektik tekrardan. Şimdi arkadaşlar çapa yapacağız. 2 tane yeter. Çubuk yapma. Çubuk. Bilmiyorum kaç tane. Şöyle aç. Açılmadan geçtim. Bakalım çapa böyle yapılıyormuş, öğreneceğim. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayalım. Şuraya yapalım. Şöyle. Şöyle biraz ayrı. Seni. Aa, durun. Evde var mı ya? Lan açılmadık. Heh. Evet. Bazen böyle like gelebiliyor. Oğlum ya tohum yok, tohum. Biraz tohum bulalım. Şunlardan çıkıyor. Evet çıktı 2 tane. Diğerleri arkadaşlar şuraya da. Şuraya bir tane koyalım. Şunları dolduralım biz şu an. Evet bir tane çıktı. Şöyle şöyle. Şöyle. Evet 3 tane. Şunları toplayalım biz. Artık yemek sorunu yaşamak istemiyoruz. Şunu alalım. Yemek sorunu yaşamak istemiyorum ben. Şimdi arkadaşlar şöyle aralara kazalım.
Ablacığım kusura bakmayın, yalnız bıraktım ama. Yalnız olur mu? Bak burada var ya.
Şuralara çünkü suyu ekleyeceğiz.
Muhabbet bayağı bir koyulaştı.
Aa, dur. Tamam. Şunları alalım. Şimdi şu aralara da arkadaşlar şunları tekrar yapalım. Şimdi aralara şöyle su koyacağım. Şurayı tam düzgün yapalım. Tamam. Yarısını alıp şuraya verelim. Tamam. Arkadaşlar yanını da dolduralım şimdi. 3 tane yeter. Çıkarsa çok iyi olacak. Pek olmadı ama olsun, onu düzeltirim ben ilerleyen zamanlarda. Şundan çıkmadı. Ne çıkmadı. Normalde çıkıyor ama. Normalde istemediğim zaman çıkıyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Bir tane çıktı be.
Aa, bir tane daha çıktı. Bir tane daha yok. Daha bunlardan daha binlerce var. Evet, bunlardan daha binlerce var. Biz bayağı evet.
Kim yapacak Efe?
Ne?
Bak sen böyle yapıyorsun ya şimdi.
Bir dakika arkadaşlar. Şuraya şimdi dolduralım 3 tane.
Oldu bak, bu ödevleri bitirmedin. Bak sen böyle yapıyorsun ya.
Biz boş verin. Hop. Suya düştüm. <laughs> Arkadaşlar saçma bir tarla yaptık. İsterseniz arkadaşlar tarlamızı düzeltelim. Daha düzgün olsun. Aa. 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 <laughs> Dur, oldu mu? Tamam. Arkadaşlar aslan koruyucular.
Gel gel gel. Bak bu tatlısı orada.
Aslan koruyucular. Evet arkadaşlar, yapıyoruz şu tam önüne. Şuraya bir kova su koyulacak. Ama içinden tabii toprağı alacağım. Sonra şöyle şöyle. Evet. Şöyle. Şuraya uzatalım. Ben mi geçtim? Şöyle. Şuralarını düzeltelim bir. Evet arkadaşlar. Şimdiden büyümeye başladılar. Küçük bir tarla yaptık. Bizim için yeterli. 3 tane tohum var. Onlar büyüsün usluca. Evet. Şu toprakları koyalım. Aslan. Şimdi arkadaşlar biraz gece olduğuna göre biraz ben gece olacak büyük ihtimal.
Çünkü ben içtim bugün.
Şöyle güneş nerede? Güneş batıyor mu acaba? Gece olasıya kadar biraz karnımızı doyuralım. Bir tane et alalım gece için. Gece savaşmak istiyorum biraz. Tada. Size bugün savaş yapacağız. Biz ne alacaktık? Bir tane et. Et et. Zaten zırhımız da demir. Geç. Bak şu ikisi büyümeye başladı bile. Solunca onlar emiyor. İçiyorlar. Ne güzel. İyi mi? Ha? İyi mi çocuğum? Abi dur. Yakınlaşmayalım, bunlar tohum büyüsünler. Şimdi biraz gezelim. Şöyle.
Diyorum ki bu kadar çok içki içme.
Ta ta ta. Arkadaşlar siz bu konuşmaları lütfen almayın.
Baban gelip gidiyor diyorum.
Her zaman böyle konuşma olursa siz almayın. Oo, orada lav var.
Her şey o sehpam geldi de kahverengi gelmiş.
Lav, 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 lav koruyucular.
Sehpa yemek masası orada ya.
Lav koruyucular. Yakında starlar.
Ben dedim ki ben şuraya
<laughs> Lav koruyucu. Şu iskeleti almak istiyorum. İskeleton temin bana daldı. İskeleton zırhlı geldim bak.
Ha, onu konuşsa kahverengi kalkacak.
Kaç. Aa!
Gel gel gel.
Nasıl attın?
Efe dur.
Arkadaşlar bir saniye.
Gel gel geç. Burası Efe'nin odası. Masamız burada.
Al sana.
Bu benim dolabım.
Aa! Öl öl öl. Öldü mü lan?
Bu kadar şeyden geldi.
Ölmüş lan, ben de öldüm. <laughs> Öldürdük arkadaşlar.
Olsun ama abla ya, burası da iyi olmuş bu.
Bu Efe'nin dolabı. Bu bizim dolabımız.
Şunlardan bir tane yapalım.
Bunlar iki tane etajerim. Yani bunun şeyi.
Yatak odan buraya geldi.
Evet.
Hı?
Senin yatak odan dolapları şeyleri falan.
İyi. Çok iyi şu an.
Yani evet, tuvalet aynı anda yatağında diğer odada. Biz orada yatıyoruz. Efe'nin odası burası.
Bunları belki
Burası iyiymiş ama.
Ay iyi de küçük. Şurası da tuvalet burası.
bunları büyütebiliriz.
Burası çok şey. Bir şey ister misin, meyve suyu koyayım mı sana? Peki.
Evet. Daha çok iskelet bulursak. Aa dur bakayım, şunlardan yapalım. Ben bilmiyorum. Ama yine de deneyeceğim. Çiçek. Bir tane likit gri. Gri boya yapılıyor bundan. Tamam, öğrendiğim oldu. Güneş batmaya başladı arkadaşlar.
Şey var, tuvalet aynı anda. Tam geliyor.
Aslan koruyucular.
Tamam değiştireyim şey. Çarşafları daha sermedim, değiştirmedim.
Evet. Tarlamız çok güzel oldu. Düzelttik. Doğru düzgün yapabildik. Ana çıktı lan, şansa bak.
Güzel.
Dur bakalım. Abi gece oha.
Bir de pek erkek oyuncağı var. Kız oyuncağı yok. Bir şey meyve suyu diyorum yok diyor.
Çıktı.
Meyve diyorum yok diyor. Vallahi sen sor, bir şey istiyorsan.
Şimdi
Haribolardan ye bari. Tamam. Var ya dursene.
Az yok ama.
şöyle biraz alalım. 7 tane yeter bunları büyütmemize. Şimdi arkadaşlar gece olduğuna göre biz dalacağız. Biraz savaş yapacağız. Evin etrafında bu. Şimdi bunlar da büyüyor yavaş yavaş. Şurada sanki Enderman var ya.
Eşyası olan da bir dert.
Sanki burada
Olmayan da bir dert.
Yarı yarı eşyayla.
Enderman var gibi duruyor burada ya. Böyle ben bir şeyler gidip görüyorum, öyle görüyorum. Şöyle biraz tepede çıkalım.
Şey yaparım ben.
Ormana gitmeyelim, evimizi kaybederiz yoksa ormanda. Ormanda biraz zombi keselim. Evet, bu videolar çıkarsa çarp. Arkadaşlar durun. Heh, tamam döndük. Niye bir can gitti benim? Bana birisi mi daldı ne? Bilmiyorum ne oldu.
Niye zombi yok? Zombiyle savaşacağım. Arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Ben... Oha! İkili geliyor. Neyse boş verin demeyeyim. Ve... Hadi size. Abi durun. Çok karanlık. Hadi. Oha! Oha! Takı. Gidin lan. Çok. 3 tane geldi birden. Dur koş koş koş. Koş koş koş. Durun bir. Heh, şimdi dal. Arkamdan gelmesin. Evet arkadaşlar keseceğiz. Taklaya gireceksin. Demin taklaya geliyorduk az kalsın. Şöyle karnımızı doyuralım. Tamamdır.
Kaç yaşında senin?
Şimdi 4 yaş 4-5 yaş çocukları şeye alıyorlar. Kur'an öğretiyorlar.
Açın. Abi gel de ölümüne gel ya. Şunu öldürelim arkadaşlar, gidelim, bak ölümüne geliyorlar. Öleceğini bilmiyor, geliyor. Ha gel. Ha, taklaya geleceğim. Ne var, taklaya geleceğim. Ya sinir oldum ya. Böyle bol bol gelmiyor. Neyse biz uyuyalım. Şu tohumlardan çok oldu. Çok iyi. Şimdi uyuyalım. Evet, mışıl mışıl uyuyoruz. Uyuyoruz ve yattık. Arkadaşlar nerede onlar? Ha, oha 13 tane olmuş. Artık iyice şu kovayı da alayım. Arkadaşlar bu bütün tohumları dikelim. Şimdi şunları büyütelim. Şöyle büyütelim. Büyütelim. Buraya da dikelim. Dikelim dikelim. Arkadaşlar şu taraflara biraz yapalım. Evet şöyle 7 tane kaldı. İnşallah yeter. Yetmedi ya. Tamam şimdi arkadaşlar biraz tohum bulalım. Şunu alalım. Hop örümcek. Bana dalıyor sanıyor. Tohumlara dokunma. Za. Bunlar gece saldırıyor bize. Bunlar gece alanı üstüme atladı. 2 tane daha. Evet arkadaşlar böyle tarla yaptım ve videomuzun sonu geldi. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle tarla yaptım. Tarla için deli bir like istiyorum şöyle. Size bay bay diyeyim demir setimle ve bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.